Herkese merhaba. Bu videoda Samsung klavyeye nasıl kelime kısayolu ekleyebileceğimizi göreceğiz. Böylece örneğin bir yere e-posta adresi yazacağınız zaman sadece belirlediğiniz kısayol kelimesini kullanarak e-posta adresinizi yazabilirsiniz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve genel yönetim seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra Samsung klavye ayarları seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda metin kısa yolları ayarını açıyoruz. Yeni kısa yol eklemek için sağ üstte bulunan artı butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede öncelikle kısa yol kelimesini belirliyoruz. Daha sonra genişletilmiş ifade kısmına kısa yol kelimesini kullandığımızda yazılmasını istediğimiz ifadeyi yazıyoruz. Kutucukları doldurduktan sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Bu özelliği nasıl kullanacağımıza gelirsek herhangi bir metin girişi kısmına biraz önce belirlediğimiz kısa yolu yazıyoruz. Kısa yol kelimesini yazdığımızda klavyenin öneri kısmında daha önce bu kısa yola atadığımız genişletilmiş ifade çıkıyor. Önerinin üzerine dokunarak kısa yolu kullanmış oluyoruz. Bu özelliği e-posta, telefon numarası, ev adresi gibi metinlerde kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.